Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrar Skywars'tayız. Hemen oyuna başlıyorum. Biraz böyle şaşalı giriş yapacaktım ama neyse, yapamadık. Arkadaşlar bugünkü konumuz Skywars'ta bile konu açacağım. Of, gelme abi, daha gelme ya. Ya da gel gel. O bilerek gelmedi. Ama o bir şey yapacak, o yüzden gelmedi. At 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 at. Hadi bay bay. Bakalım. Arkadaşlar, yeni mikrofon aldım. Bakalım sesim. Sen ta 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 ta. Süper. Şunu giyin. Şunu giyin. Şunu giyin. Bir. Aa, şunu da şöyle yap. Ta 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 ta. Al Golden Apple'ı çabuk. Bu nedir ya böyle, fakirlikten ölüyorum abi. Ya of. Şöyle, şöyle, şöyle. Şunu da at. Allah'ım. Bakalım bu eli alabilecek miyiz? İ Demetrix YİĞİT Zz. İsmim bu arkadaşlar. İ Demetrix YİĞİT Zz. Burada adam vardı değil mi az önce? Yoksa ben mi yanlış gördüm? Haydi bakayım. Ortaya gidelim. Ortaya gittik gitmesin de. Adam yok. Artık chestler alınmış. Oo, adama bak. Ova! Çok güzel bir şey. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bye bye.